Öğretmenimiz. Telefon bağlıyor musunuz? Alo.
Alo.
Hayırlı akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Şimdi bak, anne adını nereden, ben sormadan söyle de ben yazayım. 3 saattir konuşuyorum.
Evet. Anne adı, ben eşim için baktıracağım. Anne adı Huriye. Eşimin adı İdris.
Evet.
47 yaşında. Boğa burcu.
Evet. İş problemi için mi?
Yani hep bizde aksilikler var. Hep ters gitmeler var. İş durumu için baktıracağım.
Peki.
Gidişatımızı öğrenmek.
Tamam, hemen bakalım. Huriye oğlu İdris, bana söyle bakalım. Oo, hayatım sayfası birinci sırada menfidir çıkıyor. Yani olumsuz.
Evet.
Her şeyi olumsuz. Şimdi bakın, aynı tahlil sonucu menfi.
Evet.
Negatif yok. Burada bayağı bir sorun var. Hani bizde genel midir? Bu genel çıktı. Yani kapanmış bir şeyler.
Her şey kapandı. İşten çıktı, işleri ters gitti.
Boşa gitti.
Her şey bozuldu. Evet.
Emekler boşa gitti. Her şey sıkıntılı.
Evet.
Sürü ile para kaybetmiş.
Evet. Çok kötü kaybetti.
Sürü ile sürü. Ne iş yapıyordu bu adam?
Önceden tamirciydi. Daha sonra bir belediyenin temizlik şirketine girdi. Oradan çıkarıldı. Daha sonra da borçlara battı.
Hı hı.
İşte yavaş yavaş sağdan soldan borcu borçla kapattık. Hala da o durumdayız. Yani sonumuz ne olacak çok merak ediyorum. Artık bunalım durumuna geldim ben çünkü.
Haklısın. Senin adın ne gülüm?
Gülizar.
Gülizar'cığım, borcunuzun miktarından haberiniz var mıdır?
Yoktu da birazını öğrendim ama başka var mı bilmiyorum.
Ne kadar biliyorsun sen?
Yani benim bildiğim bugüne kadar 20 milyar ödendi. Daha onun haricinde 2 arabamız gitti.
30 daha, 30 daha var.
30.
Hı hı.
Evet. Yani kredi çektik.
Şimdi
Acaba onlar görünebilir mi?
anlayamadım.
Kredi çektik borçları kapatmak için. Onlar görünebilir mi?
Olabilir. 30 milyar daha ödemeniz var çıkıyor bende. Olabilir. O da olabilir.
Evet. Öyle şu an çünkü onları kapatmak için mecburen kredi çektik.
Artık iş kurmasın.
Nasıl?
Yeni iş kurmasın.
Zaten kurmayacak, başka bir işe girmeye uğraşıyor. Acaba onda sonuç alabilecek mi?
O ne işi? Kendi sakın şirket mirket bir şey kurmasın, bir şey yapmasın.
Hayır, zaten yani her şeyi bıraktı. Yurt dışına gemiyle bir işe gitmeye uğraşıyor.
Huriye oğlu İdris'in yurt dışı gemi işleri, gemiyle ilgili olacak, iyiye de gidecek.
Evet.
Bu adam üst üste buradan sanki mallar alıp oraya götürecekler, oradan geri gelecekler.
İnşallah.
4 yıl gemi işlerinde çalışma ve durumu düzeltme ihtimali %100 hemen hemen.
Evet. Yani en son çaremiz bu. Başka çaremiz yok çünkü.
Evet. Yani yok olacak, merak etme.
Allah razı olsun.
Yani bak çok sıkıntı çekmişsin ama İdris seni üzmemiş.
Ha, beni üzmedi de işte bu para durumları iyi niyetinden hep kaybetti.
Heh. Aynen. Yani bu olmuş dediğin doğru da yani gene de
Ben de acaba aldatma mı şey mi sonra onlara daldım.
senin adın ne?
Öyle bir şeyi var mı?
Senin adın neydi?
Gülizar.
Annen.
Fatma.
Yaşın kaç?
42.
Şimdi geçmişte olduysa üzülecek mi yani Fatma Gülizar'cığım? Bakalım.
Hayır.
Huriye'nin oğlu İdris'ciğim, Songül, para pul yok, ne yapacağım, kimle ne yapacağım? Para olsa belki olurdu da para olmadığı için öyle bir şey ne düşünüyorum, ne aklıma geliyor ne de yapıyorum diyor. Çıkmam olmadı bile diyor. Bu son 2-3 yıl içinde bir şey yok.
Evet.
Yani gezmiş olabilirim, konuşmuş olabilirim diyor. Yani şeye düşkünüm diyor, hani bayana, bir de boğa burcu erkeği tam bir hırçın olur.
Evet.
Kadına düşkün olur. Ama hani bir şeyler geçmişte, sen biliyorsun nasıl bir şey olduğunu kişiliğini.
Evet.
Yani kadınlara düşkün diyeyim ben.
Evet.
Ama şu an yapamaz. Parası da yok, ihtiyaç da duymuyor. Geçmişte olmuş.
Evet. Bir de oğlum için baktırabilir miyim?
Tabii.
Onur ismi.
Gülizar'ım. Evet.
20 yaşında.
20 yaşı.
Balık burcu.
20 yaşında balık. Adı ne?
Onur.
Onur. Okudu mu? Ona göre sorayım çünkü.
Okuyor da babasının işte bu durumlarından dolayı bu sene okulunu dondurdu. Üniversite 2'deydi, dondurdu. Çalışıyor şu an.
Gülizar, oğlu Onur, Songül abla, asla ben ezilmek istemiyorum. Basit işler istemiyorum. Kendim huzurla okumak istiyorum, çalışmak istiyorum, ilerlemek istiyorum ama babama karşı nefretim de var diyor.
Evet. Evet, doğru söylüyor.
Paralar gidince tabii.
Evet.
Songül abla beni üzmesin diye dua mı edeyim, beddua mı edeyim, ne yapayım bilmiyorum. Bana karşı babam uyumlu değildir.
Evet.
Ben babamı sevmiyorum. Bana çok eziyet etti diyor.
Evet, doğrudur.
Benim
Çünkü bütün yük onun üstünde.
geleceğimi düşünmedi diyor. Çocuk çalışkan, sorumluluk almış.
Evet.
Ama işte bu babanın inatlığı, işte yaşadığı problemler, kocacığın inat senin.
Evet. Öyle görünmüyor ama demek ki öyle. Görünüşte uyumlu görünüyor.
Bir karar aldı mı, bak bir karar aldı mı onu kimse döndüremez.
Evet. Oğlum polislik sınavına girmek istiyor. Acaba onda başarılı olur mu?
Olur, olur. Hiçbir sorun yok.
Bir de kızıma baktırabilir miyim? Kızım rahatsız.
Bakalım.
O da 96'lı 17, 16 yaşında.
Adı.
Öznur. Yengeç Burcu.
Onun da mı okul hayatına bakalım.
Okulu bir de rahatsızlığı düzelecek mi ona bakarsanız. Çünkü 3 yaşından beri rahatsız.
Solunum yolları ile ilgili bir problemi var mı?
Bazen tıkanıyorum anne, nefes alamıyorum diyor ama neyden olduğunu bilmiyorum.
Sen bunu kulak, burun, boğaza götür. Boğazda bir şeyler var.
Evet.
Gülizar kızı Öznur'un sağlığı. Songül abla içimden böyle çok sıkıntı geliyor. Ne yapacağımı bilemiyorum. Küçük sıkıntılar bile yaşamak istemiyorum. Böyle bıktım, yıldım gibi bir şeyler diyor.
Evet.
Bunun kalçasına yakın bir yerde bu kaba baldırında bir sıkıntısı var mı?
Engelli zaten, ayağından rahatsız.
Bu direkt işte bana kalça ile baldır arasını gösterdi. Orada bir sorun, sıkıntı var dedi.
Evet.
Sol taraf mı o, sağ mı? Tam emin.
Sol tarafı, sol tarafı, sol kolunda var.
Ha, bir tarafında şey var, sıkıntı görüyorum.
Evet. Hı hı.
Songül abla böyle bazen ölecek gibi ağrı doluyor, üzülüyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Evet.
Beni de mi seyretti bu çocuk?
Hayır etmedi sizi ama çok isyan ediyor bazen rahatsızlığından dolayı.
Hı.
Bir ameliyat geçirdi. Hala terapilere götürüyorum ben onu.
Hayatım daha düzelmemiş, orasında problem var.
Düzelmedi de acaba yani götürdüğüm terapilerden sonuç alacağım mı? Düzelecek mi?
Şey var ya, ben nasıl anlatayım, bu kaba baldırı var ya, oradaki bir kemik eğri eğri.
Evet. He.
Anladın mı? O şeyine fizik tedaviye mi götürüyorsun?
Evet. Evet, fizyoterapiye götürüyorum.
Götür ama bunun doğuştan gibi orada bir eğriliği var, o düzelmesi.
Doğuştan zaten 7 aylık doğmuştu. Doğuştan oldu çocuk.
Bak, Bismillah, buradan bir sorun var. Bir de işte kaba baldırı diziyle diyeyim, kalçası arasındaki kaba baldırındaki kemik şu şekilde bana görünen haber.
Evet.
Düz, herkesinki düz, bununki böyle.
Evet.
Evet.
Yani bu nasıl şimdi geri böyle düz olur, tabii tıp işini anlamam ama biraz sıkıntı. Ben kitabıma sorayım, hani fikirlerim benim boştur da buradan öğreniyorum her şeyi. Peki Öznur'un iyiye gidecek, merak etmeyin diyor. İyiye gidecek, yani gitmeniz faydalıymış.
Evet. Okul hayatı nasıl olacak acaba?
Dur bir dakika, doktor size bu çocuğun ayaklarını sıcak suya koyma dedi mi?
Öyle hiçbir şey demedi.
Bilmiyorum, bana soğuk suyla daha iyi olacağını, hani böyle diyelim ki havuz mavuz bir yere girecek, sıcak su yaramayacağı görülüyor.
Zaten şu an havuzda yazdırdım ben onu yüzmeye.
Çok iyi gelecek ve sıcak değil soğuk su, duyuyor musun?
Evet. Evet, evet.
Yani ılık, öyle hani çok sıcak su değil.
Hı hı.
Peki konuşmada problemi var mı?
Yok, konuşmasında yok ama biraz geç algılama var bazen, her zaman değil.
O düzelecekmiş işte, o konuşma diyelim biz ona. Kitap konuşma olarak alıyor.
Evet.
Diyor ki konuşması ileride düzelecek ama bu bacaktaki kaval kemiği gibi anlatamıyorum burayı.
Hı hı.
Eğrilik.
Aslında lafınızı unutmayın, ayağında var eğrilik içe doğru.
Ha, işte onu anlatmaya, bacağında, ayağında bir eğri, düz olması gereken bir kemik böyle görülüyor.
Heh. Ayağında, evet. Değil, içe doğru eğrilik var.
Aynen. Bak parmakla anlatmaya çalıştım.
Evet, evet.
Bana da aynı şekilde görülüyor. Düzelir diyor bak. Demek ki şu anki yaptığın işlemler doğru bir tanem. Devam.
Zaten yani 10 senedir onun peşindeyim, 13 senedir.
Canım benim.
İnşallah şifasını bulur.
Yok yok, düzelme olacak. Onun için şey olma ama emek istiyor. Emek istiyor.
Yani bütün hayatım onların üzerine zaten.
Konuşması da düzelecek. Konuşması da çok iyi olacak. Ayağı da düzelecek. Yürümesinde de sorun pek kalmayacak. Çok hafif bir aksama olabilir. Fazla kötü bir şey beklenmiyor diyor.
Peki okulunda bir şeyler olacak mı? Okulunu iyi bir yerde bitirebilecek mi acaba?
Şimdi okul durumu çalışacak diyor. Yani engelliliği de bitecek, çalışma, yani dil, konuşma, bunlar.
Evet.
Bu kız toparlayacak kendini. Öznur'un sonu.
Allah razı olsun. Ay, çok güzel haber verdin.
Bak sen emeklerinde arkasında durmaya devam et.
Evet.
Kızın bu problemi 2 yıl sonra var ya, kızın engelleri bitmiş olacak.
Evet.
Ne diksiyon diyelim, o konuşmada harfleri, bir şeyleri toparlamakta beyinle çene arasında zorlanıyor ama o geçecek, o eğrilik de yaptığın işlemler, bu suya götürmen bile faydalı olacak.
Evet.
Sakın şunu unutma diyor, sıcak su değil, elini değdirdiğinde parmağını yakmıyorsa çocuğu koy o suya diyor.
Ay. Evet.
Hani yani çok sıcak da değil, soğuk da değil, anlatabiliyor muyum?
Allah razı olsun. Anladım. Anladım ha.
Kan hareket edecek, gövdesi daha rahatlayacak olarak görülüyor.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sen muradına ereceksin, bu çocuğunu düzelteceksin, hiç korkma.
İnşallah. İnşallah çok sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, her şey gönlünce olsun.